Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Furkan suresinin sonundan Allah azze ve Celle'nin Rahman'ın kullarına dair zikretmiş olduğu özellikleri incelemeye devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde bir konuya başlamıştım. Demiştim ki Allah azze ve Celle kendi kullarını üç sıfatla övüyor. Biri, onlar Allah'tan başka bir ilaha Allah'la beraber dua etmezler. İkincisi, onlar haksız yere bir cana kıymaz, kimseyi öldürmezler. Üçüncüsü de onlar zina yapmazlar dedik. Geçen bir önceki sohbette neden dolayı Rahman'ın kulları bu üç sıfattan uzaktır? Bunun gerekçelerini anlattım. Şimdi bu derste hem o konuya devam edeceğim hem de bu ayetten bir sonraki ayeti de bu konuya ekleyip inşallah bu maddeyi bitirmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. Şimdi en başından beri değerli kardeşlerim, okuduğumuz ayetleri şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Biz Rahman'ın kullarını överken Allah azze ve Celle öncelikle bize dedi ki onlar Rahman'ın kullarıdır. Sonra dedi ki onlar yeryüzünde tevazuyla yürürler. Sonra dedi ki cahiller onlara sataştığında onlar cahillere selam olsun size der, cahilleri alttan alırlar. Sonra dedi ki onlar geceleri Rablerinin huzurunda kıyamda geçirirler, gece namazı kılarlar. Sonra dedi ki onlar derler ki ya Rabbi cehennemin azabını bizden çevir. Çünkü onun azabı katlanılması zor bir azaptır. Sonra dedi ki Allah Celle Celaluhu onlar mallarını harcadıklarında ne israf ederler ne de cimrilik ederler. Bu ikisinin arasında orta bir yol tuttururlar. Dikkat ederseniz bu altı tane sıfatın tamamı bir eylem ifade eder. Yani onlar şunu yaparlar, şu özelliklere sahiptirler, şu amelde bulunurlar. Bir iş, oluş, eylem, bir amelden bahsediyor Allah azze ve Celle. Fakat 7, 8 ve 9.'da ise bir eylem yok, bir terk var. Allah'a şirk koşmazlar. Adam öldürmezler. İşte efendim zina yapmazlar. Onlar, Allah azze ve Celle onların bazı eylemlerini zikrettikten sonra bu defa onların yapmadıkları, uzak oldukları, terk ettikleri eylemlere dikkatimizi çekti. Şimdi bazı müfessirlerimiz burada İslam'ın terbiye metodundan her birimizi de ilgilendiren çok önemli bir kaide tespit etmişler. Demişlerdir ki, bizde bulunan bütün güzel özellikler, Allah'a sunduğumuz bütün taatler, güzel ahlaka dair taşıdığımız bütün ahlaklar ya bizi hayırlı olan bir amele götürür, daha hayırlı bir şeyi yapmamıza vesile olur, ya da bizi kötü bir amelden alıkoyar, ya da bizi kötü bir amelden uzaklaştırır. Nereden çıkarmışlar bunu? Şuradan. Çünkü demişlerdir ki Rahman'ın kulları tevazulu olunca, gece namazı kılınca, cehennemden Allah'a sığınınca Allah da onları şirkten, Allah da onları zinadan, Allah da onları katilden, Allah da onları katilden korumuştur. Bunun Kur'an-ı Kerim'de başka örnekleri de var değerli kardeşlerim. Mesela biz Yusuf suresini okuduğumuz zaman Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını, Yusuf Aleyhisselam'ın kendisini arzulayan ve kendisinin de onu arzuladığı bir kadınla imtihana düştüğünü okuyoruz, görüyoruz. Ama Allah Yusuf Aleyhisselam'ı zinadan, bir kötülükten, fuhşiyattan koruyor. Bunun gerekçelerini açıklarken Rabbimiz bir tanesini şöyle buyuruyor. Diyor ki: وَكَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Biz Yusuf'tan böylece kötülüğü ve fuhşiyatı savdık. Yani onun zinaya düşmesine engel olduk. Onun o kadının tuzağına düşmesine engel olduk. Neden? Bunun sebebi ne? İnnehu min ibadinel muhlasin. Çünkü o bizim muhlas olan kullarımızdandı. Yani arındırılmış olan kullarımızdandı. Bu şu demek değerli kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam hayatı boyunca bir arınma çabası içerisinde olmuş. Nefsini kötülüklerinden arındırmaya çalışmış. Kalbini temizlemeye çalışmış. Allah'ın razı olduğu, Allah'ın hoşnut olduğu bir hayatı yaşamaya çalışmış. Bir çaba ortaya koymuş. Günün birinde bir imtihanla karşılaşmış. Çok zorlu bir imtihan. Konum sahibi, servet sahibi, güzellik sahibi bir kadın onu zinaya davet etmiş. Kapıları kapatmış, bütün şartları oluşturmuş. İşte orada da Allah Yusuf'a yardım etmiş. Yani Yusuf önceki hayatında yapmış olduğu bazı kulluklar var, bazı ibadetler var, ihlas dediğimiz, arınma dediğimiz eylemler var. Günün birinde yardıma ihtiyaç duyduğu yerde Allah Celle Celaluhu ona demiş ki tabiri caizse, bugüne kadar sen arınmaya çalıştın, bugün de ben seni arı duru tutacağım. Bugüne kadar sen elbiseni temiz tuttun, bugün de ben senin elbiseni temiz tutacağım demiş ve Yusuf Aleyhisselam'ı o kötülükten korumuş. Haliyle bizim arınmak için yaptığımız bütün güzellikler, bütün hayırlar hiç ummadığımız yerlerde Allah'ın yardımı olarak bize geri dönebilir. Bizim kendi nefsimizle, irademizle uzak duramayacağımız bir haramdan, bir kötülükten Allah Azze ve Celle bizim önceki çabalarımız vesilesiyle bizi koruyabilir. İmam Buhari ile Müslim bir hadis rivayet ediyorlar. Hakim İbni Hizam adında bir sahabe var. Bu sahabe cahiliyede de ahlak sahibi, oturaklı, böyle eli açık bir insan ve Peygamberimize bir soru soruyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben cahiliyede yaptığım bazı ameller vardı. Yani işte fakirleri doyurmuş, muhtaç olan insanlara yardım etmiş, hacca gelenlere yedirmiş, giydirmiş, içirmiş. Bunların bana bir faydası oldu mu? Bunların bana bir faydası olacak mı? Bunu şunun için soruyor Hakim İbni Hizam. Çünkü bunları küfür halinde yapmış. Ve sahabe biliyor ki küfür halinde Allah hiçbir ameli kabul etmez. Ama bunun çok fazla ameli var. Nereye gidecek o ameller? Bunları merak ediyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam Hakim İbni Hizam'a diyor ki: "Eslemte ala ma eslefte min hayrin." Sen zaten önceden yaptığın hayırlar vesilesiyle İslam oldun.
Yani sen güzel işler yaptın. Allah'ın hoşnut olacağı işler yaptın. Evet, Allah bunları kabul etmedi. Çünkü sende iman olmadığı için Allah iman olmayan hiçbir ameli kabul etmez. Ama Allah şekurdur. Hiçbir ameli zayi de etmez. Yani tamam kabul etmedi, bu ayrı bir mesele. Ama bunu zayi edip çöp haline de getirmez. Ne yaptı Allah? Bunları biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi ve en sonunda dedi ki benim bu kulum hidayeti hak eden bir kuldur. Benim bu kulum razı olması bir kuldur dedi ve seni İslam'a hidayet etti. Bir kafirin bile eliyle put yontan, sonra da yontuğu o puta tapan bir kafirin bile yaptığı güzel bir ameli Allah Celle Celaluhu yok saymıyor. Onu bir kenara koyuyor ve günün birinde ona iyilik, daha büyük bir hayır olarak mutlaka o geri dönüyor. Onun için değerli kardeşlerim, Müslüman yaptığı hiçbir hayır amelini küçümsemez. Hiçbir ecri küçümsemez. Çünkü bilir ki Allah'ın indindeki terazi ile bizim indimizdeki terazi aynı değildir. Benim yanımda bir şeyin görünebilmesi için, somut olabilmesi için ele gelmesi lazım. Göze gelmesi lazım. Ama Allah'ın indinde böyle değildir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre-i miskal kadar bir hayır yaparsan, yani gözle görülmeyen, ancak böyle mikroskopla, mercekle baktığında görebileceğin kadar küçük bir hayır bile yapsan, Allah Azze ve Celle mutlaka onu senin karşına getirecek. Aynı şekilde zerre-i miskal kadar bir şer yapsan, bir kötülük yapsan Allah onu da senin karşına getirecek. Onun için biz iyiliklere ve kötülüklere kendi mizanımızla bakmayacağız. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın mizanıyla bakacağız. O ki hayırdır, o ki güzeldir, mutlaka onu yapacağız. Diyelim şurada yürüyorsun mesela, baktın önünde bir tane işte şey var, hurma çekirdeği var. Baktın önünde bir tane küçük bir çöp var. Yani bunu kaldırsam ne olur, bunu kaldırmasam ne olur demeyeceksin. Çünkü neyin o anda Allah'ın rahmetinin lütfunu celbedeceğini bilemezsin. Neyin seni Allah'ın huzurunda değerli kılacağını bilemezsin. Veya bir kötülük, ya bunu yapsam ne olur, bunu yapmasam ne olur demeyeceksin. Çünkü neyin insanı Allah'ın gazabına götüreceğini, hangi kötülükle insanın Allah'ın yanındaki kıymetini kaybedeceğini bilemezsin. Onun için tekrar söylüyorum, Rahman'ın kulları Allah'a Celle Celaluhu güzel ameller takdim edince, güzel ahlaklar ile ahlaklanınca Allah da Celle Celaluhu onları şirkten, insan öldürmekten ve zina yapmaktan Allah da onları muhafaza etmiş oldu. Burada bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi şöyle benimle beraber düşünün. Mesela diyelim ki şu anda bir kardeşimiz burada oturuyor ve hırsızlık da yapmıyor. Şimdi hiçbir insan yapmadığı bir şeyle övülür mü? Ya bir adam burada oturuyor ve hırsızlık yapmıyor diye mesela kimse dönüp hiç hayatınızda böyle bir şey yaptınız mı? Maşallah değerli kardeşim, hırsızlık yapmadığın için çok memnun oldum. Seni çok takdir ediyorum. Hiç kimseye hayatınızda böyle bir şey söylediniz mi? Hayır. Veya mesela bu kadar muvahhid bir aradasınız. Hiçbir zaman dönüp bir kardeşinize mesela değerli kardeşim işte Allah'la beraber başka bir ilaha kulluk etmediğin için seni tebrik ediyorum falan dediniz mi? Demezsiniz de zaten.
Yani akıl, mantık bir insan yapmadığı bir şeyden dolayı övülmez. Bir insan yapmadığı bir şeyden dolayı övülmez. Ne zaman olur anca? Hırsızlık yapmasını gerektiren bir durum olur ve bundan ötürü elini çekerse o zaman dersin seni tebrik ediyorum. Şirke düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalır ve şirkten sakınırsa o zaman dersin seni tebrik ediyorum. Ama durduk yere hiç kimseye, mesela yolda gittiniz diyelim, birini çevirin, abi hırsızlık yapmadığın için seni tebrik ediyorum deyin. Muhtemelen yani en basitinden size ya hakaret eder ya da deli misin sen der, uzaklaşır. Burada dikkat ederseniz Allah Celle Celaluhu müminleri şirk koşmamakla, zina yapmamakla ve insan öldürmemekle Allah Celle Celaluhu bunları övüyor. Buradan şunu anlıyoruz kardeşlerim. Demek ki bu insanlar bilinçli bir şekilde bu kötülüklerden uzak durmuşlar. Bu insanlar bu kötülükleri yapma durumuyla karşı karşıya kalmışlar ama kendileri bilinçli bir şekilde iradeleriyle bundan uzak durmuşlar, bundan el etek çekmişler. Şimdi burada ben şunu hatırlatmak istiyorum size. Bizim de hayatımızda terk ettiğimiz bir sürü kötülük var. Gerek İslam olduğumuzdan ötürü, gerek yaşadığımız işte örfte bunlar hoş karşılanmadığından ötürü, gerek işte bir İslami toplumun içinde bulunduğumuzdan ötürü bu toplumda bu kötülükler olmadığından ötürü terk ettiğimiz birçok kötülük var. Eğer bu kötülükleri terk ettiğinizden ötürü Allah katında övülmek istiyorsanız bunları bilinçli bir şekilde terk edeceksiniz. Bunları bilinçli bir şekilde terk edeceksiniz. Yani bazen şöyle düşüneceksiniz. Allah'ım sen bana evliliği helal kıldığın için evleniyorum, zinayı haram kıldığın için de zinadan uzak duruyorum. Niyet getireceksiniz. Allah'ım diyeceksiniz, sen tevhidi sevdiğin için yalnızca sana kulluk ediyorum. Sen şirkten ve ehlinden hoşnut olmadığın için şirki ve şirk amellerini terk ediyorum diyeceğiz. Allah'ım ben insanları niye öldürmüyorum? İnsanlarla iyi geçinmek için değil. Sen katli haram kıldığın için, katil haramdır dediğin için ben senin haram kılmış olduğun bir cana kıymıyorum diyeceğiz. Diyeceğiz ki bu terklerimizde de bir bilinç olsun, bilinçli olalım ve Allah Azze ve Celle bizi bu terk etmiş olduğumuz şeylerden dolayı övsün. Çünkü bu bir kaidedir değerli kardeşlerim, bu bir kuraldır. Bilinçli bir şekilde terk etmediğiniz şeyden ecir almayacağınız gibi aynı zamanda ondan lezzet de alamazsınız. Bu taatler için de geçerli olan bir şeydir. İbadet, terkler için de geçerli olan bir şeydir. Yani hayatınızda bir şey var ve siz onu yapmıyorsunuz ama alışkanlık haline gelmiş. Öyle görmüşsünüz, onun üzerine doğmuşsunuz. Bu size bir övgü getirmez. Ne dünyada ne ahirette size bir övgü getirmez. Ancak eğer siz onu bilinçli bir şekilde Allah bunu emrettiği için, Allah'a kul olduğunuz için terk ederseniz o zaman hem ecir alırsınız hem de bundan ötürü bir lezzet, bundan ötürü imani bir tat almış olursunuz. Şimdi değerli kardeşlerim, bu ayetler indiği zaman, bu bir önceki dersimizde anlattığım ayetler indiği zaman Bazı müşrikler Peygamberimizin yanına geldiler. Bunu İmam Buhari bize naklediyor Abdullah İbni Abbas'tan. Bazı müşrikler Peygamberimizin yanına geldiler. Dediler ki ey Muhammed, senin bizi çağırdığın din çok güzel. Bizi davet ettiğin din çok güzel bir din. Fakat dediler biz o kadar fazla kötülükler yaptık ki. Yani şirk de koştuk, zina da yaptık, adam da öldürdük. Tabiri caizse şirkin, küfrün, masiyetin dibini bulduk dediler. Peki bizim bu yaptıklarımızın bir kefareti olacak mı? Biz nasıl arınacağız? Allah bizi nasıl kabul edecek dediler. İşte Allah azze ve celle de onlara şu ayetleri indirdi. Dedi ki İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan ve amile amelen salihan feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenat ve kânallâhu gafûran rahîmâ ve men tâbe ve amile salihan fe innehu yetûbu ilallâhi metâbe. Kim de Allah'a tövbe ederse, iman ederse ve salih bir amel işlerse işte Allah bunların kötülüklerini iyiliğe çevirecektir. Allah bunların kötülüklerini iyiliğe çevirecektir. Allah gafur ve rahim olandır. Kim de tevbe ederse ve salih amel işlerse şüphesiz ki o makbul olunmuş bir tövbeyle Rabbine erecek, makbul olmuş bir tövbeyle Rabbinin huzuruna gidecektir. Şimdi değerli kardeşlerim, bir de şu ayet-i kerime indi diyor İbn Abbas Zümer suresinde. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey nefisleri hakkında aşırıya giden, çokça günah işleyen ve çokça günah işledikleri için ümitsizliğe kapılan, benden adam olmaz diyen kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Çünkü Allah bütün günahları bağışlayandır. Çünkü Allah bütün günahları bağışlayandır. Değerli kardeşlerim, şimdi bu müşriklerin Allah Resulüne gelip söyledikleri gibi emin olun bugün de belki yüz binlerce, belki milyonlarca insan aynı durumda. Yani diyorlar ki evet tevhid daveti çok güzel, İslam dini çok güzel, Kur'an'ın emirleri çok güzel ama ben öyle bir bataklığın içerisine batmış durumdayım ki ben faize bulaşmışım, dibine kadar faizden kurtulamıyorum. Madde bağımlısıyım, madde kullanıyorum. Veya alışveriş büyük şirketlerde, işte büyük plazalarda desisenin, hilenin, ayak kaydırmanın dibine dibine batmışım. Veya ben bir siyasetçiyim, boğazıma kadar pisliğin içerisine batmışım. Elimi uzatmadığım hak, gözümü dikmediğim hak, kandırmadığım insan, insan kalmamış. Tamam tevhid güzel ama ben ne yapacağım? Benim bu kadar yapmış olduğum kötülüklerin acaba bir kefareti var mıdır? Vardır. Allah Celle Celaluhu diyor ki şirk de koşsanız, insan da öldürseniz, hırsızlık da yapsanız, zina da yapsanız benim kapım tövbe edenlere açıktır. Yeter ki tövbe edin.
Ya Rabbi ben pişman oldum deyin. Sonra iman edin. Ya Rabbi ben senin bütün indirdiklerine kayıtsız ve şartsız bir şekilde teslim oluyorum deyin. Sonra ortaya bir çaba koyun. Salih amel yapmaya çalışın. Allah'ı razı etmeye çalışın. Allah yalnızca sizi affetmeyecek. Sizi affettiği gibi sizin geçmişte yaptığınız kötülükleri de Allah Celle Celaluhu iyiliğe çevirecektir. Ve kim de tevbe ederse karşısında tevvab olan, kullarını affetmek isteyen, kullarına merhamet etmek isteyen bir Allah bulacaktır diyor Allah Azze ve Celle. Kim nerede olursa olsun, nasıl bir bataklığın içerisinde olursa olsun, ne kadar dibi görmüşse görmüşse görsün, hiç kimsenin günahı Allah'ın rahmetinden daha büyük değildir. Hiç kimsenin günahı Allah'ın rahmetinden daha yüce değildir. Hiç kimsenin günahı Allah'ın rahmetinin kapsama alanı dışında değildir. Yeter ki insan samimi bir şekilde elini kaldırsın. Ya Rabbi pişman oldum, eve geri döndüm, kulluğa geri döndüm, beni affet, beni affet desin. Ve Allah Celle Celaluhu indirmiş olduğu bu ayetlerle değerli kardeşlerim o günkü müşriklerin elinden tuttu, onlara yol göstermiş oldu. Aynı ayetler bugün de Allah'a şirk koşan, insan öldüren, zina yapan insanlara hitap eden ayetlerdir. Onları Allah'a ve Allah'ın dinine davet eden ayetlerdir. Bunun bize bakan yönü de şudur değerli kardeşlerim. Biz insanız ve tabiatımız itibariyle hata yapmaya meyyaliz. Hata yapıyoruz, hata yapacağız da. Çünkü bu bizim tabiatımızdır. Dünyada bulunma gayelerimizden bir tanesi imtihandır. Ve bu imtihanın gayesi de gereği de hata işliyoruz, günah işliyoruz. Şimdi Allah Celle Celaluhu bize kendi öz annelerimizden daha merhametlidir. Allah bize kendi öz annelerimizden daha merhametlidir. Biz bir günah işlediğimiz zaman, kulluğu terk ettiğimiz zaman, isyan ettiğimiz zaman Allah Azze ve Celle bizi nefsimizle baş başa bırakmıyor. Bakın değerli kardeşlerim, günahı bize şeytan işletir. Günahı bize nefsimiz işletir. Biz günah işledikten sonra, ondan sonra da şeytan bizi yarı yolda bırakır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor, diyor ki وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Şeytan insanı yardımsız ve yarı yolda bırakandır. Önce bize günah işletir, bizi kötülüğe sevk eder. Sonra biz tam ne yapacağız dediğim zaman dönüp bu defa bize der ki senden adam olmaz zaten. Sen 3 günde bir tövbesini bozan bir adamsın. Sen ne biçim bir adamsın ki daha geçen ay da tövbe ettim dedin. Ama bak bu ay geldi gene aynı şeyi gene yaptın. Allah senin gibi adamı affetmez. Din dediğin biberon değil ki kardeşim. Canın istediği zaman alasın, çekesin, canın istediği zaman kenara bırakasın. Sen Allah'ın dinini oyun mu zannettin? Yani kafana estiğinde, işine geldiğinde tövbe edeceksin, ben düzeleceğim diyeceksin. İşine gelmediğinde gideceksin, masiyet işleyeceksin. Hem bizi Rabbimizden koparır, hem de bizi Rabbimizden kopardıktan sonra bizi aşağılar, Bizi yüzüstü bırakır, bizi yarı yolda bırakır. Ama Allah öyle değildir. Allah bize kendi öz annelerimizden daha merhametlidir. Allah bize der ki, hangi günahı işlerseniz işleyin. Ne kadar fazla günah işlemiş olursanız işlemiş olun. Kaç defa tövbenizi bozmuş olursanız bozmuş olun. İnna Allaha yaghfiru'z-zunube cemi'a. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlayandır. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlayandır. Değerli kardeşlerim, hangi günahı işlersek işleyelim, en büyük günah Allah'ın bizim günahımızı bağışlamayacağını düşünmemizdir. Hangi günahı işlersek işleyelim, en büyük günah Allah'ın bizi bağışlamayacağını düşünmemiz, yani Allah'ın rahmetinden ümit kesmemizdir. Çünkü bu bizim kendi günahımızı Allah'tan büyük görme tehlikesini barındırır. Bu itikadi bir problemdir. Yani sen bir günah işliyorsun ve o günahla şeytan seni öyle bir tuzağa düşürüyor ki diyorsun ki Allah benim bu günahımı bağışlamaz. Oysa Allah diyor ki ben son nefesini vermediği müddetçe hangi kulum benden bağışlanma talep ederse etsin ben onun günahlarını bağışlayacağım buyuruyor. Devamında Allah azze ve celle diyor ki bu tövbe eden kulları için فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. İşte bunlar Allah'ın kötülüklerini iyiliğe çevireceği kullardır. Allah'ın kötülüklerini iyiliğe çevireceği kullardır. Şimdi değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimeyi selefimiz iki şekilde tefsir etmiştir. Bazı müfessirlerimiz demişlerdir ki sahabeden ve tabiinden Allah onların kötülüklerini iyiliğe dönüştürecektir. Yani onlar daha önce müşrikti, Allah onları mümin yapacak. Onlar daha önce fasıktı, Allah onları müttaki yapacak. Onlar daha önce günah işlerlerdi, Allah onların yerine salih amel ikame edecek. Bu bir tefsirdir. İkinci tefsir ise şudur. Allah onların tövbesinin samimiyetini gördüğü zaman geçmişte yapmış oldukları kötülükleri de Allah azze ve celle iyiliğe çevirecek. Yani amel defterlerinde diyelim ki bir sayfada kötülük var. Adam tövbe ediyor. Öyle bir nasuh tövbeyle Allah'a tövbe ediyor ki Allah onun o amel defterindeki karaların hepsini beyaza çeviriyor. Onun bütün günahlarını Allah Celle Celaluhu iyilik olarak yazıyor. Peki bu mümkün müdür? Yani bir insanın kötülüğünün iyiliğe dönüşmesi mümkün müdür? Mümkündür. İmam Müslim'in Ebu Zer'den rivayet etmiş olduğu bir hadis var. Ebu Zer radıyallahu anh buyuruyor ki, Peygamberimizden şöyle duydum diyor. Aleyhissalatü vesselam diyor ki ben cennete en son girecek adamı tanıyorum, biliyorum. Yani cehennemden çıkacak ve cennete en son girecek olan adamı tanıyorum. Allah azze ve celle der ki bu adamı getirin, ona küçük günahlarını gösterin, arz edin, büyük günahlarını kaldırın, büyük günahlarını görmesin. Yani amel defterinde küçük günahlar var, büyük günahlar var. Melekler büyük günahları kapatacaklar. Ona sadece küçük günahlarını gösterecekler. Ve tek tek diyecekler, bunu yaptın mı? Evet yaptım. Şunu yaptın mı? Evet yaptın. Ama küçük günahlar.
Şimdi bu gariban diyecek ki ya benim büyük, içinden diyor tabii bunu, benim büyük günahlarım vardı. Bazı başka günahlarım var, ben onları bu defterde göremiyorum diyecek. Ama sebebini de bilmeyecek tabii. Sonra Allah Celle Celaluhu ona diyecek ki günahlarım bunlar. Tamam, bu kadar günahların, evet bu kadar diyecek. O büyükleri itiraf etmeyecek. Yok yok benim hani başka günahlarım var buraya yazmamıştınız demeyecek. Ama ne zaman ki Allah ona senin bütün kötülüklerinin karşılığında sana bir iyilik yazdım deyince dur ya Rabbi diyecek, benim başka günahlarım da var. Yani benim işlediğim ve burada göremediğim bazı günahlarım var. Sahabe sizin güldüğünüz gibi diyor ki ben Peygamberimiz azı dişleri görününceye kadar Peygamberimizin güldüğünü gördüm. Yani adam Allah'ın rahmetini gördüğü zaman, Allah'ın affını, keremini gördüğü zaman kendisi itiraf etmeye başlıyor. Ya Rabbi diyor dur dur benim günahlarım var, onları da ben itiraf edeyim. Burada olmayan bazı günahlarım var. Demek ki Allah hiçbir amel yapmasa bile cehennemdeki bir kuluna sadece lütfuyla, keremiyle Allah Celle Celaluhu onun kötülüklerini iyiliğe çevirebiliyor. Tövbe eden adam ortaya bir salih amel koymuş, Rabbine yönelmiş, Rabbini razı etmeye çabalıyor. Allah'ın böyle birinin kötü amellerini iyiliğe çevirmesi onun fazlındandır, onun keremindendir. Kardeşlerim, biz ne kadar hamd etsek, ne kadar secde etsek, ne kadar şükretsek vallahi azdır. Bizim böyle bir Rabbimiz olduğundan ötürü. Öyle bir Rabbimiz var ki bütün ömrün boyunca kötülük yapıyorsun. Bütün ömrün boyunca ona çocuk nispet ediyorsun. Bütün ömrün boyunca ona şirk koşuyorsun. Onun sınırlarını çiğniyorsun. Ama günün birinde gerçekten samimi bir şekilde Allah'a tövbe ederek geliyorsun. Ya Rabbi ben pişmanım diyorsun. Kin gütmüyor Allah Azze ve Celle. İntikam gütmüyor Allah Azze ve Celle. Kan davası gütmüyor Allah Azze ve Celle. Pişman mısın diyor. Pişmanım. Seni affettim ey kulum diyor. Affediyor, affetmekle de kalmıyor. Senin bütün kötülüklerini de sana iyiliğe çevirdim ey kulum diyor. Böyle bir Allah, böyle bir Allah'a kulluk edilmez mi? Böyle bir Allah'a secde edilmez mi? Böyle bir Allah için insan canını ortaya koymaz mı? Böyle bir Allah'ın davası için insan canından, malından, evladından, ailesinden vazgeçmez mi? Böyle bir Allah'a insan secde edip, böyle bir Allah'ın affına, keremine insan umut bağlamaz mı? Elbette ki insan umut bağlar. Bizim böyle bir Rabbimiz var. Ve böyle bir Rabbimiz olduğu için ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır değerli kardeşlerim. Bu Allah Azze ve Celle günahkar kullarına ümit verirken, onları tövbeye davet ederken bir şey dikkatinizi çekmiş olmalı. Allah Azze ve Celle kim de tövbe ederse demedi. Kim de tövbe ederse, iman ederse ve salih amel yaparsa dedi. Yani Allah Azze ve Celle iyiliklerini, kötülüklerini iyiliğe çevirdiği kullar, tövbe etmekle yetinen kullar değil. Tövbeyle beraber iman eden, imanla beraber salih amel işleyen kullar. Neden değerli kardeşlerim? Şundan. Çünkü İslam dininde bir insanın yaptığı bir amelin kabul olabilmesi için, bir amelin geçerli olabilmesi için insanın iman ehli olması gerekir. Yani Allah'a olan imanından ötürü, ecrini Allah'tan beklediğinden ötürü o ameli yapması gerekir ki Allah azze ve celle o ameli kabul etsin. Mesela şimdi biz Ramazan'da geliyoruz, burada teravih namazı kılıyoruz. İtikafa giren kardeşlerimiz burada gece namazına katılıyorlar mesela. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu yaptığımız amelin kabul olması için ne diyor? Men kâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan ayının kıyamını, namazını Allah'a imanından ötürü ve ecrini Allah'tan bekleyerek kılarsa Allah azze ve celle onun geçmiş günahlarını affeder. Veya oruç tutanlarımız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan orucunu Allah'a inandığı için ve ecrini Allah'tan beklediği için tutarsa Allah onun günahlarını bağışlar. Hangi amelimiz olursa olsun değerli kardeşlerim, buna tövbemiz de dahildir. Bu imanımızdan kaynaklanacak, Allah'a inandığımızdan ve ecrini de sonucunu da mükafatını da yalnızca Allah'tan bekleyeceğiz. Bir de üçüncü şartımız ne? Salih amel işleyeceğiz. Bu da İslam'ın bize eğitim metodunu gösterir. O da şudur. Bir insanın hayatında bir kötülük var diyelim. Bu kötülüğü terk etti bu adam. Ne oldu? Bir boşluk oluştu. Eğer insan o boşluğu salih amellerle doldurmazsa insanın tekrar o kötülüğe dönmesi mümkündür. Tekrar ediyorum. Bir insan hayatında alışkanlık haline gelmiş bir günahı terk ettiğinde orada bir boşluk oluşur. O boşluğu dolduracak mutlaka oraya bir salih amel koymak lazım ki insan tekrardan o kötülüğe geri dönmesin. Tabiat boşluk kabul etmez. Bir zevke, bir lezzete alışmışsanız eğer, o lezzeti hayatınızdan çıkardığınızda onun yerine başka bir salih amel koymadığınızda şeytanın sizi eski kötülüğe geri çekmesi, tövbenizi size bozdurması kolaydır. Ama onun yerine bilinçli olarak bir salih amel koyarsanız eğer, Allah salih amelinizle sizi önceki kötülüğünüzden kurtaracak. Mesela örnek veriyorum. Batıl olan, içerisinde haramlar olan, içerisinde şirk olan müzik ve benzeri şeylerle ilgilenen insanlar var. Bunlar tövbe ediyorlar, tövbe etmek istiyorlar, Allah'a yöneliyorlar. Bunun yerine bir şey koymaları lazım. İçerisinde name olan, insanın ruhunu dinlendiren, insanın kalbine iyi gelen o cinsten bir salih ameli bunun yerine koymalıyız ki Allah azze ve celle bizi tövbe ettiğimizden uzak tutsun. Kur'an-ı Kerim dinlemek, güzel Kur'an okumak, tecvid öğrenmek, makam öğrenmek, Kur'an-ı Kerim'i bir nameyle okuyup bizi Allah Celle Celaluhu'nun bu salih amelle başka bir kötülükten korumasına çalışmak lazım. Bunun gibi başka şeyler de düşünebilirsiniz değerli kardeşlerim. Mesela diyelim ki bir insan Allah'ın ona haram kıldığı şeyleri izliyor.
Ve bunu da alışkanlık haline getirmiş. Ne yapacak bu insan? Onun yerine başka bir salih amel koyacak. Allah'ı, Allah'ın büyüklüğünü, kainattaki ayetlerini ona gösteren belgesel izleyecek mesela. Yani o izleyerek almış olduğu lezzeti başka bir meşru olan şeyi izleyerek, başka bir salih ameli onun yerine ikame ederek o kötülükten kurtulmaya çalışacak. Veya batıl bilgilere meyleden biri var. Böyle batıl, şüphe dolu bilgilere meyleden, kalbini kirleten biri var. Tövbe etti diyelim. Onun yerine ne koyacak? Başka bir salih amel koyacak. Allah'ın kitabını okuyacak, peygamberinin sünnetini okuyacak, meşru bilgiler içeren, salih bilgiler içeren şeyler koyacak ki veya diyelim işte bir adam çok kötü, çok batıl bir hayatın içerisinden gelmiş. Böyle içerisinde aksiyon olan, böyle bitirim bir hayatın içerisinden gelmiş. Ne yapacak? Bunun yerine salih bir amel koyacak. Allah için öfkelendiği, Allah için mücadele ettiği, Allah'ın sınırları için bir şeyler yaptığı başka bir salih amel koyacak ki tekrardan eski hayatına, o kötü hayatına geri dönmesin. Bu İslam'ın eğitim metodudur, terbiye metodudur. Neden tövbe etmiş ve neyi terk etmişseniz onun yerine bir salih amel koyacaksınız ki tabiatınızda bir boşluk oluşmasın. Allah Celle Celaluhu bizleri kendisine nasuh bir tövbe eden kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri nasuh olan tövbeye muvaffak kılsın. O tevvaptır, o rahimdir, o kerimdir, o afudur, o gafudur, o rahimdir. Allah Celle Celaluhu bize öyle bir tövbe ile tövbe etsin ki biz de ona nasuh bir tövbe ile tövbe edebilelim. Allah Celle Celaluhu bizi tövbe eden, iman eden ve salih amel işleyen kullarından eylesin. Allah Celle Celaluhu bizi tövbe ettikleri zaman Rablerinin tövbelerini kabul ettiği ve kendilerini metab haline getirdiği kullardan eylesin. Allah Celle Celaluhu bize ona yönelmeyi, ondan istemeyi, ona sığınmayı, ondan umut etmeyi, ondan korkmayı Allah Azze ve Celle bizlere kolaylaştırsın. Bizleri Ramazan ayına eriştirdiği gibi Ramazan ayının hayrına, bereketine, affına eriştirsin. Rabbim bizleri bu aydan annelerimizden doğduğumuz gün gibi tertemiz bir şekilde çıkarsın. Dünyanın her neresinde olursa olsun bir mazlum, bir mustazaf, Allah'tan yardım bekleyen biri varsa Allah Celle Celaluhu onlara yardım etsin. Ayaklarını sabit kılsın, günahlarını bağışlasın, aşırılıklarını bağışlasın, ayıplarını, kusurlarını örtsün. Onlara zalimlere karşı güç ve kuvvet versin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.